E Y T Derneği'nin liderlerle görüşmeleri devam ediyor. Biliyorsunuz ilk görüşme Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile yapılmıştı. Önceki gün yayınladığımız görüşme toplantısı da Yeniden Refah Partisi lideri Sayın Fatih Erbakan'la yapılmıştı arkadaşlar. Ve uzun zamandır beklenen bir görüşmede İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'le yapıldı arkadaşlar. E Y T Derneği bugünlerde çalışmalarına hız verdi. Liderlerle görüşmelerine, özellikle noter tasdikli taahhütname alma isteklerini yinelemeye devam ediyorlar. E Y T Derneği Başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak ile dernek başkanları İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den iyi haberler aldı diyebiliriz. Biliyorsunuz daha önce de Sayın Akşener destek mesajlarını vermişti. E Y T mağdurlarına selam olsun demişti.
yirmi bir yıldır hakkını arayan ama haksızlığın alasıyla muhatap olan E Y T'lilere selam olsun.
E Y T Derneği'nin televizyonda canlı yayında açık oturuma katılır mısınız önerisine olumlu bakarken ittifaka dahil, yani muhalefet kanadındaki ittifaka dahil, Millet İttifakı'na dahil partilerin E Y T ile ilgili ortak çözüm önerisi sunulabileceğini kaydetti. Gerçekten güzel bir anlayış, neden olmasın? Hani Cumhur İttifakı'ndan E Y T mağdurlarına şimdilik olumlu bir yanıt verilmezken Millet İttifakı tarafından bizce de E Y T mağdurları artık görmezden gelinmemeli. En azından önümüzdeki olası bir seçim öncesi E Y T mağdurlarına hakları verilmeli arkadaşlar. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ile Marmara E Y T Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak ile İl Dernek Başkanları İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile Zoom aracılığıyla, yani video konferans aracılığıyla online olarak görüştü arkadaşlar. Az önce de belirttiğimiz gibi soruları yanıtlayan Akşener, E Y T'lilerin açık oturum talebine olumlu yanıt verdi. Yani ansızın bir gün Fox T V'de yayınlanacak bir E Y T konulu programda Akşener de ben de katılırım diyor. Gerçekten çok güzel bir haber. E Y T konusunda zaten destek mesajlarını sürdüren Sayın Akşener, özellikle Millet İttifakı kanadının E Y T konusunu ortak bir çözümle halledebileceklerini belirtiyor. Sayın Akşener toplantı sırasında ekonomi politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Erhan Usta da bazı açıklamalarda bulunuyor. E Y T sorunu uzun süreden beri devam eden bir sorundur diyor. Hiçbir siyasetçi bu soruna kayıtsız kalamaz. Şimdiki emeklilerin E Y T'lilerle kıyasla daha az S G K prim günleri olmasına rağmen emekli olduklarını biliyoruz. Bu yüzden on bin gün civarında prim gün sayısı olan E Y T'lilere yapılan adil değildir. Bu konu iktidarın ya da muhalefetin tek başına çözülebileceği bir konu değildir diyor. Ortaya bir hesap konarak mevcut sistemde düzeltmeler yapmak gerekiyor diyor.
Bunun için bir araştırma komisyonu kurulması lazımdır diyor arkadaşlar. Hatırlarsınız geçmişte İyi Parti kanadından gelen bir E Y T önergesine o zamanki Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekili olan Sayın Erhan Usta evet demişti. Sırf bu evet oyundan sonra Erhan Usta'yı Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç etmişlerdi arkadaşlar. O kötü günü zaten hiç unutmuyoruz. Sayın Akşener açıklamalarının devamında biz E Y T sorununu tek başımıza çözmeye talibiz. E Y T konusu görmezden gelinecek ve çözülmeyecek bir mağduriyet değildir. Bu anlamda tek başına iktidar olmaya da talibiz. Ama başkanlık sisteminde yönetimde söz sahibi olmak için ittifaklar şarttır diyor. Aynı ittifak içerisindeki partilerin E Y T konusunda ayrı ayrı çalışmaları mutlaka vardır. Dernek yönetimi olarak sizler bu çalışmaları toparlayıp çalışmaların ortak noktalarını bir araya getirebilirsiniz. Sonrasında ise aynı ittifak içinde olan partilerin ortak E Y T çözüm önerisi hayata geçirilebilir diyor arkadaşlar. E Y T mağduriyetinin çözümü konusunda çok net ve çok kararlı olduklarını ifade eden Akşener, noter tasdikli taahhütname vermeye hazır olduklarını beyan ediyor. İşte desteğin son noktası budur arkadaşlar. Noter tasdikli. Biz bu işi çözeceğiz. E Y T konusunda biz adımlar atacağız diyen Sayın Akşener'e teşekkürleri borç biliyoruz. Umuyoruz diğer parti liderleri de aynı şekilde adımlarını atmaya devam ederler. Umuyoruz E Y T konusunda artık Millet İttifakı olur, Cumhur İttifakı olur. Kim yaparsa yapsın kararlı adımlar atılmalı arkadaşlar. Peki sizin düşünceleriniz nelerdir? Sayın Akşener'in bu açıklamaları hakkındaki yorumlarınızı aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.